Neden geldin? Burada olman kesinlikle tesadüf değil çünkü.
Evet değil. Tıpkı senin pavyona gelişin gibi. Mir benim kızım.
Al şu süprüntülerini ve burayı terk et.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. İnci Taneleri yeni bölüm ve yeni fragmanıyla yirminci bölümün fragmanı gördüğünüz gibi sizinle beraber Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri, yani her zamanki gibi dikkatleri üzerine çeken, reytingi yüksek olan bir dizi, İzleyenler zaten bilir, söylememize gerek yok. Evet, yeni bölüm ve yeni fragmanı sizinle beraber arkadaşlar. Bu konuda sizden rica ediyorum, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Fragman hakkında, dizi hakkında ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.